Poyraz, anneciğim neden tek başına oyun oynuyorsun sen? Pepe ile Niloya neredeler?
Yatıyorlar, hasta oldular.
Aa, hasta mı olmuşlar? Bakayım. Aa, evet, biz hasta olduk. Neyiniz var Pepe? Niloya. Hii, Niloya çok ateşin var senin. Oo, ben de çok hastayım. Aa, Pepe senin de çok ateşin var. Neyiniz var sizin? Açın açın, bir de üstünüzü de örtmüşsünüz. Aa, bu da ne böyle? Bakayım. Aa, dondurma kabı var burada. İnanmıyorum, siz dondurma mı yediniz Pepe, Niloya? Poyraz, gördün mü sen dondurma yemişler anneciğim.
Hı hı.
Ya evet, dayanamadık. Pepe ile birlikte dondurma yedik birer tane. Ama bu soğuk havada dondurma yerseniz tabii ki hasta olursunuz Niloya. Ah, bir de kaplarını da saklamışlar buraya. Tüh, ne yapsak ki acaba? Boğazlarım çok ağrıyor. Kendimi hiç iyi hissetmiyorum. Benim de boğazlarım çok ağrıyor. Her yerim ağrıyor. Hiç kalkamıyorum. Of, bu soğuk havada dondurma yerseniz olacağı o tabii ki. Poyraz, hadi anneciğim doktor malzemelerimizi getir de Pepe ile Nilo'ya birer iğne yapalım, ilaç verelim onlara.
Anne, anne bir bakayım mı başka bir tane sakladılar mı diye.
Başka bir tane daha yediniz mi acaba? Sen de yedin mi yoksa Poyraz?
Ben yemedim.
Doğruyu söyleyin. Poyraz da yedi mi çocuklar? Hayır hayır, o yemedi. Biz senden gizli yedik. Poyraz'a da söyledik ama Poyraz yemedi. Aferin Poyraz'a. Hadi anneciğim, hemen doktor malzemelerimizi getir. Ondan sonra Pepe ile Nilo'yu iyileştirelim biz birazcık. Evet, hadi bakalım Poyraz. Aç bakalım doktor malzemelerimizi. Poyraz doktor malzemelerimizi getirdi çocuklar. Oo, boğazlarım çok ağrıyor. Yemeseydiniz dondurma Niloya. Dondurma yemişsiniz. Hadi anneciğim getir bakalım. Gel doktor malzemelerimizi alalım böyle. Sen de gel yaklaş. Şimdi ne yapalım önce? Önce ateşlerini ölçelim, olur mu? Heh, burada bir tane ateş ölçerimiz var.
Hayır, ateş yok.
Neden? Ateşleri çok yüksek ama Poyraz. Ateşlerini ölçelim de ona göre ilaç verelim Niloya ile Pepe'ye. Hadi anneciğim.
Ben seçeceğim.
Ne seçtin annem? Önce iğne mi vuracaksın?
Hı hı.
Hadi bakalım, hangisine yapacaksın önce iğneyi?
Dur hangisine dur.
Ben iğne istemiyorum. Ben iğne istemiyorum Poyraz.
Dört, beş.
Hayır. Ama iğne seni iyileştirecek Niloya. Oh, canım acıdı. Poyraz, bitmedi mi daha? Sıra şimdi Pepe'de. İyileşeceksiniz. Sakın merak etmeyin. Hadi bakalım, bak Pepe hiç ses çıkartıyor mu? Hiç acımadı, öyle değil mi Pepe?
Evet, hiç acımadı. Poyraz'ın eli çok hafifmiş. Hadi bakalım dişlerini de fırçala. O dondurmadaki şekerler dişlerini de çürütüyor çocukların, değil mi Poyraz? Hadi bakalım anneciğim. Bakalım burada başka nasıl doktor malzemelerimiz varmış.
Benim elimdeki eller bitsin.
Tamam, hadi ağızlarını da bir kontrol et. Bakalım boğazlarına bak. Aç bakalım Pepe ağzını. Evet, o boğazları çok şişmiş bu çocukların ya. Tüh, al bakalım anneciğim, ateşlerini de ölçelim. Kaç çıktı ateşi Pepe'nin Poyraz? Ha?
yüz yirmi çıktı.
O çok ateşli. Hem Pepe hem Niloya çok ateşlenmişler. Birer de şurup verelim.
O da yüz iki.
Öyle mi? Tamam, hadi bakalım şuruplarını da içir Poyraz. Koy bakalım kaşığa şurup. İç bakalım Niloya. Nım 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 nım. Aa, bu bize inşallah iyi gelir. Keşke yemeseydik dondurma. Ah Pepe, senin aklına uydum. Hayır Niloya, sen söyledin dondurmayı yiyelim diye. Gizli gizli sen getirdin. Koltuğun arkasına da sen çektin. Ya, ya ama bilemedim ki böyle olacağını. Sen de hayır demedin. Şimdi hiç kavga etmenin sırası değil Pepe, Niloya. Yemişsiniz, bir de koltuğun arkasına geçip gizli gizli yemişler Poyraz, duydun mu? Baksana. Neyse ki sen yememişsin. Aferin sana. Hadi bakalım başka ne yapabiliriz? Ne yapıyorsun şimdi? Hmm, kalplerini mi dinliyorsun?
Kalbini ölçüyor.
Tamam, hadi bir de.
Niloya'nın kalbi kırılmış.
Ay, kalbi mi kırılmış Niloya'nın?
Pepe'nin de öyle.
Eyvah, kalbiniz kırılmış çocuklar.
Kalbinizi hemen iyileştir.
Hemen iyileştir Poyraz. Hadi bakalım.
Bu iyileşti, bu da iyileşti.
Evet Poyraz, süpersin sen ya. Daha iyi hissediyor musunuz kendinizi çocuklar? Evet, ben biraz daha iyiyim. Sen peki Pepe? Ben de biraz daha iyiyim. Tamam, hadi bakalım Poyraz. Hadi bittiyse eğer ilaçlarımız, Pepe ile Niloya birazcık dinlensinler, tamam mı?
Hayır.
Al bakalım, ateş ölçerin de burada kalmış. Bunu da koyalım. Ha, üstlerini de örtelim birazcık.
Bir tane yara bandı var.
Tamam. Yarası olana yara bandı da koyabilirsin. Hadi böyle üstlerini de örtelim. Birazcık uyuyun, dinlenin. Bir daha sakın soğuk havalarda dondurma yemeyin çocuklar, tamam mı? Tamam, bir daha asla dondurma yemeyeceğiz soğuklarda. Boğazlarımız çok şişti, karnımız da ağrıdı. Poyraz, senden bir şey isteyebilir miyim? Benim Tospi'mi yanıma getirebilir misin? Canım arkadaşımı istiyorum. Onunla beraber uyumak istiyorum. Aa, Tospik nerede acaba Poyraz? Bulabilir misin? Niloya'nın en sevdiği arkadaşı. Aa, Poyraz Tospik gibi aynı. Yavaş yavaş gidiyor. Aa, Evet, Tospik de bir kaplumbağa zaten Poyraz, öyle değil mi?
Hayır, kaplumbağa
Kaplumbağa hızında gidiyor kaplumbağanın yanına. Hadi bakalım Tospik'i al anneciğim.
Yani kaplumbağa öyle yatmıyor ama. Kabuğunun içinde yatıyor.
Evet, kaplumbağalar kabuklarının içinde yatıyorlar. Hadi Poyraz, getir anneciğim Tospik'i. Niloya mutlu olsun. Kırık kalbi düzelsin, kalbi kırılmış ya Niloya'nın. Ah, bak geldi sevgili arkadaşın Tospik. Hadi bakalım Tospik'le şimdi hep beraber güzelce uyuyun, dinlenin. Ah, Niloya'nın iki tane Tospik'i varmış Poyraz. Evet, benim canım arkadaşlarım iki tane oldular. İkisini de çok seviyorum. Biriyle şimdi Pepe sarılıp uyuyacak, diğeriyle de ben sarılıp uyuyacağım, dinleneceğiz ve hiçbir şeyimiz kalmayacak uyandığımızda. Hadi biz şimdi birazcık uyuyalım, dinlenelim. Hadi anneciğim. Tamam, Niloya ile Pepe uyusun, dinlensin. Sen de bu doktor malzemelerimizi koy bakalım yerine. Tekrar hasta olduğumuzda tekrar kullanırız bunları, tamam mı? Şimdi Pepe ile Niloya güzelce dinlensinler, iyileşsinler.